Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık, beni bugün ayık. Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık.
Arıyorum ama artık kayıp.
Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Sikik hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada. O zaman ver şişeyi. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak filmim çekildi benim. Kulak versen onların sesine. Karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile. Dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayık. Hey sen dalgın kadın, beni bugün ayık. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş karanlıkların, bu serseri mayın. Beni bugün ayık. Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayıp.
Bembeyaz bir sayfa, güzel sözler için yaratılmış, siyahlara batırılıp kefen giydirilmiş.
Sormayacak mısın?
Sen anlatırsın diye bekledim.
Anlatmasam şimdi.
Anlatma. İstersen gel. Bir ıhlamur yapayım sana. Yatar uyursun. Hı? Rahatsız etmem ben seni.
Sen benim hayatımdaki en gerçek şeysin. Seni seviyorum kadın.
Seni seviyorum.